Bu Noel Baba var ya, sapığın teki. Lan gece vakti milletin evine ne giriyorsun lan sen? Zaten bir rivayete göre de içki içen ayyaşın biriymiş.
Allah Allah. Emin misin abi?
Eminim tabii oğlum. Niye inanmıyorsun ki?
Bu Noel Baba niye camiye giriyor?
Hani nerede? Hop hemşerim hop. Nereye?
Camiye.
Yanlış geldin Noel Baba.
Nasıl yanlış geldim?
Senin kiliseye gitmen gerekiyor.
Ben Müslümanım.
Allah Allah. Gördün mü lan? Noel Baba imana gelmiş.
Ben gerçek Noel Baba değilim. Broşür dağıtıyorum.
Öyle desene ya. Yalnız bu kıyafetle camiye girmezsen iyi edersin.
Niye ki?
Niye olacak lan? İmamın arkasında namaz kılan bir Noel Baba pek de hoş olmaz yani.
Haklısın. Ben kıyafetimi değiştirim geleyim. Aa, oğlan patron. Aa, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Başka ne yapıyordu bu Noel Baba?
Efendim?
Baba, bana kız isteyecektik, unuttun mu?
Başka zaman isteyelim. Şu an çalışıyorum. Kıyafetim uygun değil.
Söz verdik baba. Kıyafet önemli değil. Ben takımı giydim.
Allah'ım bana sabır ver ya. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Ya baba, bu ne hal ya?
Dedim ben sana kıyafetim uygun değil diye.
Ben ne bileyim Noel Baba kıyafeti olduğunu.